Annaba'ya hoş geldiniz. Lara beğenmedi ama buraları. Konstantin'i tek geçerim diyor.
Hayır, çok beğendim.
Söyle.
Hayır. Çok beğendim.
Ne gördün de beğendin daha? Bismillah.
Şehir güzel.
Güzel mi?
Evet. Binalar güzel.
Arkamızda harika mavi beyaz siteler var. Ev kiraladık ama nerede kalacağız bilmiyoruz. Belki orada kalırız. Gelirken dikkatimizi neler ne çekti ya? <laughs> Hiçbir şey çekmemiş. Yollarda maymun gördük. Bir tane gördük de olsun. Güzel, beğendik. Şu şu geldiğimiz yerde Çin Çan Çonlar Otel yapmışlar.
Dedelerimiz beri böyle
Güzel bir otel. Ön tarafta okul var. Şimdi ev sahibini bekliyoruz. Gelsin bakalım.
yani yapıyor.
Kapıdan girdiğimizde sol tarafta mutfak.
Gördüğünüz gibi çamaşır makinesi, yine güzel tablolar. Yani Tatam Beko, bir dünya markası. Burası salonumuz. Böyle. Yalnız şu tabloların hepsini aynı kişi yapmış. Kim yapmış bilmiyorum. Burada da ve burada Selimiye. Yorumlarımızı vermemiz gerekirse eğer.
Çok beğendim.
Nasıl?
Çok güzel.
Yani temiz, daha gelişmiş bir liman kentini andırıyor. Şu ana kadar sivrisinek çoktu. O bizi rahatsız etti.
Evet.
Ama onun dışında gayet iyi. Sağ tarafımızda
Deniz var.
burada plaj boylu boyunca ve deniz var. Biz de yemeğe gidiyoruz. Tabii ki nereye? Nereye gidiyoruz Lara Hanım?
Mega bize.
Mega Pizza'ya. Burada Türk restoranı varmış. Ee, bulmak, bulacaktık ama riske girmek istemedik. Evimize yakın.
Hocam bu şey oluyormuş bir de. Çakması. <laughs> Biz mega demedik, megas dedik diyorlarmış. Vay. Girer girmez
Çok güzel bir şey kokuyor burada.
çikolata şelalesi. Aşkım neredeyiz?
Annaba'dayız. Şey, çok şey olma. Gel bakalım.
Geliyor dalga. Geliyor, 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 geliyor. Oo, kafe. Kahve içmek için. Havana kahve evi. VivaMall. Viva. VivaMall. Hazır çorbalar. Nar eşkisi var mı?
Yok.
İnanılır gibi değil. Ananas meyvesinin sirkesiymiş. Denemek ister misin? Bu ne?
Bu ne?
Bitkisel bir şey.
Deniz.
Evet. Ee, şey deniz değil, bitkisel bir şey. Ama bazıları diyor ki aynen balık gibi. Yani pişmiş şey balık gibi kokuyor falan diyor. Ne arıyorsun?
Bence bu deniz şeyleri.
Çin şeyleri bunlar.
Bu deniz e,
Deniz yosunu mu?
bilmiyorum.
Tatlı patates diyor işte, sweet potato.
Aa bak mantar.
Ananas toplamış.
Çin ürünleri.
Tara tara.
Tarataram. Alalım hadi. Paylaşırız.
Güzel.
Çok güzel evet. İki, dört zaten on,
Tamam, dört kişilik.
Arkada da var.
on var.
Oo.
On var. Oo çok bu.
on,
Tamam.
Kaç
Kaç para?
on iki, on altı, on sekiz, yirmi.
fiyatı? Burada burada şey ya. Ara.
Chopstick.
Onu mu alacaksın?
Ama şey Fransızca yazıyor.
Baget, şöyle.
He.
Potato.
Niye? Yeriz. Vay Jackie Chan kardeş.
Hayvanın şeye bakıyor. Yok istiyorum burada Çin'de.
Adamlar ürünlerini getirmiş buraya.
Abi Çinlilerin varsa Türklerin de vardır ya.
Aynen. Domates, biber sosu bak.
Soy
Bu ne? Saki mi ya?
Lara.
sos anlamadım hangisi?
Biber sosu.
Evet.
Soya sosu.
Soya sosu. Bu ne sosu?
Şu maden suyu işte.
Onu bulsam sana
Da
Bunlar
sana falüde
biber salçası. Şunlar ne peki Önder Bey?
bilmiyorum. Ahtapot var.
Tuz.
Bu nasıl mantar ya?
Mantar mı diyor?
Bak. Lara.
Soya su şey ya.
Baksana mantar.
Sert etmek
Bizde yok değil mi bunlarda?
var.
Ha, hayır yani şeyi soruyorum.
Migros'ta var. Soya, soya sütü mü? Bu şey fıstık ezmeleri.
Ha, fıstık bunlar. Ee, Konstantin soruyorum.
Konstantin'de yok. Evet.
Bizdeki
Laktoz içermeyen süt yok orada. Nerede Adana yazıyor?
gördüler mi bunu?
Şey Adana. Hayır. Sadece
Tahin helvası. on T L. Şehrazat. Büyükleri de var. dört yüz kırk dinara. Arabası çok rahat. Şu pazar arabası oluyor ya sürmeye, o çok rahat. Yani inanılmaz güzel. Şimdi göstereyim size, bakın. Sende de mi var? Lara'nın ceketi. Kaça aldık? Sor bakayım kaça almış? Pardon, ceketinizi kaça aldınız da? Meyveli sütler kırk beş dinar. beş litre sıvı yağ beş yüz yetmiş dinar. Ama o en kötü marka dediler. Tadı kötüymüş. Ya şunun çeliğini arıyoruz ama yok. Hep alüminyum var. Alüminyum. Bu da, bu da alüminyum. T L. yüz on üç bin. yüz on üç bin dinar. Şu şekilde yetmiş üç bin. Şu güzel ya, yüz on üç bin. Normal buzdolabı alırsan üstelik şeyli. Orada kilit var. Dolabı kilitleyebilirsin. kırk altı bin. üç bin dört yüz.
Nasıl görünüyor sence?
Çok basit görünüyor.
Evet.
Şu daha güzel. Daha güzel. İkisi de plastiklere. Burada Raylan markası moda. Raylan beş bin altı yüz elli lira. Ta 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 tam. altı bin dört yüz almıştık biz.
Gel.
Bu neymiş? Giant marka. yüz on bin dinar. Set. yetmiş bin dinar. Efendim? Raylan elli dört bin dinar.
وأنا لحقت بها كما أمرت سيدي، وهي اجتمعت بهذا الرجل خارج المخيم، وقد أعطاها كيسا مليئا بالذهب، وفهمت أن كلاهما ضمن هذا الأمر سيدي.
Benzetmişler ama Türkiye'deki sesini.
ثم قتل هذا المشؤوم أسماء سيدي، وأنا
Türk dizileri her yerde.
لأنني لا أملك.
Dün evin sahipleri iki kişi geldiler. Ee, kayınpeder ve damatmış. Ee, kayınpeder görev için Türkiye'ye gitmiş üç dört kez. İstanbul'a, Bursa'ya, Samsun'a gitmiş. Ee, Edirne'ye gitmiş. Büyük ihtimalle bunu da o aldı. Bu ev herhalde o adamın. Çünkü başkentte yaşıyormuş. Aljer'de yaşıyorum dedi. Dün geldim dedi. Ee, burada da damadıyla kızı var yani, öyle anladık. Adam burada yokken burayı kiraya veriyorlar galiba. Evde ben rahat uyudum ama çok fazla sivrisinek var. Sebebini bilmiyorum. Annaba'da mı böyle? Yoksa bu evde mi böyle? Bu evin civarında mı böyle? Yani dünden bu tarafa belki otuz kırk tane sivrisinek öldürdüm. Hala bir iki tane uçuyorlar. Bir de şey yani adam cam, camlara tel koymuş. Ne bileyim her yeri kapatmış. Ama buna rağmen giriyorlar. Klimalar açıktı. Klimanın o filtresinden bilmem neden falan mı geçip geliyor onu da bilmiyorum ama bayağı sivrisinek vardı. Zaten bakın sivrisinekleri uzak tutmak için yüz tane şey koymuş adam. Bana mısın demediler. Isırdılar bizi. Mahvettiler. Şimdi yola çıkıyoruz. İstikamet Tunus.